Arkadaşlar merhabalar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde Mbappe veya artık Saliba mı artık kimi alabileceksek onu almaya çalışacağız. Alabileceğiz mi o da ayrı bir mevzu tabi. Şu anda 163 milyonluk bir bütçemiz varmış. İleri diyorum. Eğer satılabilecek birisi varsa onları da satacağız. Hartman kimmiş? Hartman'ı diyorlarmış. Hartman 25 yaşında. Abi verelim seni de. Erling Haaland. Aynen. Vallahi yatırım yaptım da öyle böyle bir şey yapmadım yani. Eldor Shomurodov'un şeyi gelmiş. 72. Chiquinho 75. Bunlar iyi değilmiş abi. Ali Badji. Bunlar iyi değilmiş abi. Eldor Shomurodov sanki iyiydi ya. Bu niye düşük olmuş? Neyse. Chiquinho da çok şey değilmiş. İyi değilmiş yani. Bağ için transfer teklifi. Başakşehir istemiş arkadaşlar Bağ'ı. Başakşehir'e verelim. Büyük bir takım. Tabi ayrımcılık şey gibi olmasın ama. Transferler diyelim. Transfer merkezi diyelim. Kylian Mbappe 258 milyona verebilirlermiş. Şimdi bir sezonda Kylian Mbappe'yi şu an Saliba'yı çok rahatlıkla alabiliyoruz. Tamam mı? Ama Kylian Mbappe mi Saliba mı? Bence abi Mbappe. En azından gol mol atarız. Haaland da atar, o da atar. İkisi reis, birbirlerine yardımcı olurlar. Şöyle için Pendikspor talep etmiş. Abi 20 Pendikspor'a verelim abi sana. Garcia için transfer teklifi. David Garcia. David Garcia 32 yaşında. David Garcia verebiliriz. Kaç demiş bizim şeyimiz? Asistanımız. Asistanımız demiş ki Leeds United bu oyuncuyu satın almak istiyor. 30 milyona kadar, 29.4 milyona kadar tekliflerde şey yapabilir. Tamam. Görüşme yapalım. Yeni transfer ücreti. Tamam arkadaşlar, David Garcia'yı da sattık. Zaccani, Mattia Zagani mi? Ne demiş? Bayern Münih Zaccani'yi istiyor. Zaccani mi? Zaccani mi? Görüşme yapabiliriz arkadaşlar aslında. Görüşme bir yapalım mı? Kadro derinliğimiz iyi. Haftalık maaşı da düşürürüz bu arada. Kaç para istiyormuş? 31 milyona kadar yapabilirmişiz. Şimdi görüşme yapalım.
Tamam arkadaşlar, durumları çok iyi değilmiş. Onun için birazcık daha düşük bir fiyata istediler. Tamam dedim ben de. Bu arada şey düşmüş arkadaşlar. Kulaklığın şarjı. Onu hemen birazdan takacağım. Şimdi buna girelim mi? Asya Elit Kupası. Davetli kupa bu ne? El İttihad, El Ahli. Oy, El Nasır. Bence Asya Elit'e girelim arkadaşlar. Liverpool, Atletico City, El Nasır. Bence buna bir girelim, bir deneyelim kendimizi. Güzel bir maç olur ya. Kendimize denemiş oluruz Red Bull Leipzig olarak. Yok. Bunu kabul ettim arkadaşlar. 5,5 milyon lira para veriyormuş. Para çok önemli değil. Yeter ki biz şunlarla bir oynayalım. Sesko istiyorlarmış. Forsberg'i istiyorlarmış. Garcia için yapılan teklif geri çekildi. Niye hala abi? Suudi Arabistan ev sahipliği yapacak. Bu turnuva mevcut kadroyu değerlendirmemiz ve sezon başında aynen. Forsberg için teklifler yağıyor arkadaşlar şu anda. Forsberg 34 yaşında. Bırakacak diye vallahi gerçekten korkuyorum. Bir de ben oyunundan da anladım. Çok da şey değilmiş. Yani çok da istekli de oynamıyor aslında. Şimdi ofise gelelim arkadaşlar. 166 milyonluk bir paramız var. Mbappe için kaç dedi? 158 mi? Öyle bir şey dedi. 158 milyona kadar inebilirler dedi. Ama inmiyorlar. Kesinlikle inmiyorlar. Pardon, 258'miş ya. 158'miş. Sesko'yu versek mi acaba? Grifo var. Onun yerine koyabileceğim. Sesko'yu versek. Sesko'nun yaşı küçük şimdi. 23 yaşında çocuk. Şimdi. Kaç para veriyorlar abi? Giden gidene. Bu paralar eklenmedi mi daha ya? Ha, eklenmemiş de olabilir. Abi ofise bir bakalım. 195 aynen, paralar yeni yeni ekleniyor. Aynen, paralar yeni yeni ekleniyor. Tamam abi, çok güzel. 200 milyonu geçtik o zaman şu anda. 120 milyon. Sesko'yu satmak zorunda değiliz. Doğru mu? Kadroya bir tekrar bir gelelim. Kadro merkezi. Gulasi'yi satsak mı acaba ya? Gulasi'ye valla şeyi koydum. Satışa koydum. Abi bunlar çok feciymiş ya. Hartman. Teklifleri görüntüleyelim.
Kabul ettim abi. Emil Forsberg'i de kabul ettim. Köhler'i de kabul ettim. Bremer. Bremer mi? Abi ben bir şey demedim ki buna. Ben kabul etmedim bunu. Benden önceki mi şeyi verdi? Ben anlamadım ki. Ben bir şeyi kabul etmedim. Abi ciddi diyorum, ben kabul etmedim hiçbir şey ya. İleri diyelim. Pablo Torre mi? 80'miş. Bunu alacağıma o kaçmış bu? 23 yaşında. Fena değilmiş aslında da. O 130 milyon da iyi paraymış ha. Vallahi iyi paraymış. Tamam. O onu alsın. Tamam mı reis? Bremer o zaman şimdi gitsin. Çok beklemesin. Kevin Campbell'ı da verdim abi. Emil Forsberg'i de kaybettik. 7,5 milyon. Yavaş yavaş masadan ayrılıyor dostlar. Dostluk maçı. Barkovski için transfer teklif. Başakşehir Deniz Barkovski istiyor. Başakşehir sen al reisim. Hartman transferiyle ilgili başarısız olmuş. Campbell için transfer teklifi PSV istiyormuş Campbell'ı. Aa, 130 milyon. Tamam iyi ya. Adam 27 28 kaç 29 yaşında mıydı neydi? Bremer. Bremer kaç yaşındaydı? 29 yaşında Arsenal. Tamam abi. Şimdi ben defansa şöyle bir katkı sağlayacağım. Nerede reis Saliba? William Saliba. 83 milyon istiyorlar. 130 onu sattık. 83'e bunu şimdi alacağız. Bunu mu alsam şimdi ki Kylian Mbappe'yi mi? Abi Mbappe'yi mi alsam bunu mu ya? Mbappe'yi bir önümüzdeki sene de alabilirim. Ama bu sefer başka takıma giderse nasıl alacağım? O da ayrı bir mevzu. Ya da bize sadece Haaland yeter mi? Seri, doğal yetenek, çabuk adam, Trivela. Şimdi düşünüyorum. Kendim biraz sesli düşünüyorum şu anda. Mbappe mi? Haaland ikisini de alabiliyoruz zaten. O ayrı bir mevzu. Şu an boşuna şey yapıyoruz da. Mbappe'yi şey mi yapsak? Bir dahaki sezon mu alsak? İki tane fazla olmaz mı? Mbappe'yi ama şimdi alsak Şampiyonlar Ligi'ni neredeyse garantileriz yani. Seskolo var zaten. İyi bir oyuncu o da. Saliba'yı alsak.
Şeye bağlı bu. Bu arkadaşın ne zaman gideceğine bağlı. Julian Alvarez ne ara Atletico'ya geçti ya. Neyse. Şimdi şunu bir kaydedim arkadaşlar da. Kaydet ve çık diyorum. Şimdi Lecco kariyeri diyorum. Aa, Lecco. Lecco da artık bitti. Teknik direktör kariyerine devam et. Şimdi dedim kapalır açılır bir şey olur. Elektrik gider. O olur bu olur. Santra diyorum arkadaşlar. Mamardashvili, Sesko, Haaland, Olmo, Seiwald, Baumgartner. Güzel güzel. Kadromuz şu anda iyi. Bazıları gitti, onu biliyoruz. Sesko'yu verebilirim ya. Sesko'yu verip ikisini de alabilirim. Öyle bir şey yapabilirim şu anda. Sesko. Bir dakika. Sesko'ya bir teklif vardı en son. Ama geri mi çektiler? Ne yaptılar? Onu geri çekmiş olabilirler. Gelen teklifler Sesko. Aha vallahi duruyor. 73 milyon. Abi seni kabul ediyorum ya. Kabul şey yapayım şunu. Bir geçeyim. Arkadaşlar 83 milyon kabul ettiler. Anlamadım. Vallahi anlamadım. Kabul ettiler. Bu sayede işte şey alacağız şimdi. Kadroya hemen şu şeye ekleyelim. Transferlerden. Transfer merkezi. Bilim Saliba. 83 milyon değil o 83 milyon değil işte. Daha yüksek bir para. Tamam. Saliba'yı aldık gibi. Şimdi bir görüşme yapalım.
Ne alaka ya? Düşüyor alamıyoruz ki adam. Bunlar da saçmalıyor orada. Neyse arkadaşlar böyleydi. Bir bakalım ofise. 125 milyonumuz var şu anda. Tabii bu arkadaşı da sattık. Ondan gelecek para da var. Aa, alamayabiliyor muyuz o zaman? Aa, bu hiç olmadı. Galiba bu biz arada alabileceğiz şeyi. Çok büyük birini. Haaland Openda yerine geçmeye hazır. Zaten hazır abi. Adam reis ya reis. Real Madrid. Bu kim ya bu? Kayo Tomori mi? Jude Bellingham. Aa, Jude Bellingham'ı da alabilirdik de. Rodrigo Højbjerg. Şimdi kadroya geliyorum. Abi Bremer kalsın. Hasso yerine Saliba. Davide Calabria. Bak reis. Jelert kaç yaşında? Jelert 23 yaşında. Calabria'yı satabiliriz ya. Takımda kimse kalmadı şaka maka ya. Kim yerine koyalım? Joao Mario mu? Hani Joao Mario. Tamam. Şimdi bizim arkadaşımızı satalım mı şu? Şimdi Calabria'yı. Calabria'yı satabiliriz. Kiralık listesine. Ha, şu anda ekleyemiyoruz. Herhangi bir şey yapamıyoruz. Tamam. Abi maç günü deyip başlayalım mı yoksa bir sonraki bölümde mi? Aynen 15 dakika küsur olmuş. Neyse arkadaşlar bu bölümlük burada bitirelim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.